AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından düzenlenen Tam Bana Göre Festival organizasyonunda Malatya'nın Battalgazi Belediyesi tarafından hayata geçirilen Battalgazili Gençler Sporla Hayat Bulsun projesi ödüle layık görüldü. Ödülü Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki'den aldı. Gençlere yatırımın geleceğe yatırım olduğunu belirten Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder yapmış olduğu konuşmasında bu ödül bizlere heyecan kattı dedi ve gençlere yönelik spor yatırımlarının devam edeceğinin de altını çizdi.
Evet, bugün Ankara'da Tam Bana Göre Festivali'nde Battalgazi Belediyesi olarak yerimizi almış olduk. yüz binin üzerindeki belediyeler yıl boyu yapmış oldukları etkinlikleri sergilemek üzere Ankara'ya gelmiş oldular. Biz de Battalgazi Belediyesi olarak e, gençlerimizle yapmış olduğumuz çalışmaları burada sergilemek için Ankara'dayız. Battalgazi Belediyesi olarak geldiğimiz andan itibaren beş tane gençlik eğitim merkezi değişik spor faaliyetleriyle uğraşan, yani her yıl elli bin üzerinde gencimizi değişik spor aktivitelerinden yıllık olarak faydalandırıyoruz. Gerek teknoloji noktasında, gerek sportif faaliyetler olsun, gerek sanatsal faaliyetlerle gençlerimizi buluşturuyoruz. O yapmış olduğumuz çalışmaları Ankara'mıza getirmiş olduk. Ee, çok güzel e, ilgi, alaka görüyor. Ee, inşallah e, bu yapmış olduğumuz çalışmalarla alakalı olarak e, ödülümüzü de Sayın Genel Başkan Yardımcı, yardımcımızdan almış olacağız. Bir iki gün sonra da e, aynı etkinliği Bursa'da da belediye olarak o etkinliğe katılmış olacağız. E, güzel geçiyor. Özellikle dışarıdaki Malatyalılar e, buraya e, uğrayıp Battalgazi Belediyesi'nin neler yaptığını e, bu konuda e, bilgi sahibi oluyorlar.
Başkent Millet Bahçesi'ndeki Tam Bana Göre Festivali dört gün boyunca üç yüz etkinliğe ev sahibi yapacak.
E, çok güzel bir ortam olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Festivalde bulunan Battalgazi Belediyesi'nin standında eşleştirme oyunu, at futbol, hat sanatı gibi bir takım etkinlikler de yer aldı. Kayısının yanı sıra bir takım ikramlar da yapılıyor.